Bir. Geçebilirsin.
Nereye yolculuk nereye? Yolculuk nereye? Gel.
Dur. Gidemezsin. Bir vereceksin. Bir vermeden gidemezsin. Bir vereceksin. Ver bir ver. Güle güle. Güle güle.
Bibi.
Gidemezsin. Bana bir vereceksin. Bir vermeden gidemezsin. Bana bir vereceksin. Bir vermeden olmaz. Alabilir miyim? Buyurun. Yürü.
Bibi.
Yine mi sen? Hoş geldin. Bana bir vereceksin. Bir, bir tane, bir tane. Bu senin olacak. Dur. Bunu nereye asalım biliyor musun? Bunu buraya asacağız bak.
Bibi.
Lan.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bana bir vereceksin. Bana bir vereceksin. Orada. Burada, burada. Buraya koyduk. Bana bir vereceksin. Bir vermeden geçiş yok. Bana bir vereceksin yoksa geçiş yok. Alıyorum. Bir alıyorum. Aldım. Bir. Güle güle. Güle güle.